Her hastanın farklı bir genetik altyapısı olması, her hastanın farklı beslenme alışkanlıklarının olmasından dolayı ameliyat prosedürlerinin birbiriyle karşılaştırılması pek mümkün görülmemektedir. Hangi prosedürün diğerine üstün olduğunu bulmak zordur. Ameliyat kararı verirken, ameliyat prosedürünü seçerken cerrahınızla birlikte hareket etmeniz gerekmektedir. Çünkü bu seçimi yaparken birçok parametre göz önüne alınır. Karnınızın anatomik yapısından, mevcut şeker hastalığınızın olup olmadığından, damar sertliği olduğundan, olmadığından veya hangi düzeyde olduğundan ve hatta cerrahınızın bu ameliyatlardaki tecrübesi bu kararı vermekte en etkili parametrelerdir.